Herkese merhaba. Uzaktan Öğren Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bilsem mülakat sınavına hazırlanan öğrenciler için deneme sınavımızı cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci soruya bakalım. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir demiş. Verilen şekilleri incelersek en baştan itibaren kareler içinde mor noktalar var. Mor nokta sol üst köşedeyken sağ alt köşeye gitmiş. Daha sonra sol alt köşeden sağ üst köşeye gitmiş. Sol üst köşeden de çapraz yönde ilerleyip sağ alt köşeye ilerlemeli. Burada cevabımız D seçeneği olmalı. İkinci soruda bize bir görsel verilmiş. Bu sorularda bu görseli nasıl tamamlayacağımızı düşünürken verilen parçaları zihnimizde yerleştirmeye çalışmalıyız. İpuçları olaraktan verilen şekildeki boşluklara dikkat etmeliyiz. Seçeneklere baktığımızda örneğin şurasının burada bir karenin boşluk olması lazım. 3 seçenekte de boşluklar var. Diğer türlü baktığımda 1 kare var. 6 boş olmalı. Bir altı yine dolu olmalı. Bakın hepsinde aynı şekilde. Yine karşılaştırıyorum. Burada en üstte 2 kare yan yana olmalı. A seçeneğinde bakın 1 kare var. Olmadı. B ve C olabilir. Diğerlerine bakıyoruz. Sağ tarafta 2 kare alt alta uç kısımda evet. Ama B seçeneğine baktığımızda tek kare var. Altında kare yok. O zaman cevap C'dir diyebilirim. Üçüncü soru yine bir şekil görsel tamamlama sorusu. Bu puzzle'ı boş kısma koyduğumda nasıl bir görüntü oluşur? Bize onu soruyor. Burada da yine renkleri dikkatli incelemeliyiz. Yan yana olan renkler, ardı ardına gelen renkler. Bu tür sorularda çabuk yanılabiliriz acele edersek eğer. Çok acele etmeden verilen seçeneklerdeki cevapları dikkatlice incelemeliyiz. Şimdi baktığımızda zaten şu şekil değişmeyecek. Bakın dış kare çerçeve kısmı hiç değişmiyor. Köşelerde işte pembe pembe sarı mor var. Pembe pembe sarı mor. Dikkat edin bakın. Seçenekleri inceliyoruz. Hangisi olur, hangisi olmaz şeklinde. Şimdi baktığımızda iki tane mavi çapraz şekilde gelmiş. Bu puzzle'ı buraya koyduğumda iki tane mavi, burada kırmızı olmalı. Bakın mavi mavi kırmızı, mavi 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 var. Olmadı. Diğerine bakarsak yine burada da zaten ana görselimizde olduğu şekilde sarıların yanındaki şu maviye benzer renk verilmemiş. O zaman cevap ilk seçenekte doğrudur diyoruz. Puzzle'ı tamamladığımda görsel bu şekilde oluşur. Bakın seçeneklerden eleyerek ilerliyoruz. İpuçlarına bakıyoruz. Hangi şekillerin, hangi renklerin değişeceğini görüyoruz. Yani burada şu kalan renklerin hiçbiri değişmeyecek. Zaten o olduğu gibi kalacak. Bunlar buradaki verilen boşluklara uygun şekilde yerleştiriliyor.
Dördüncü soruya bakalım. Burada da yine benzer bir soru. Verilen eksik parçayı koyduğumda görsel nasıl olacak onu soruyor bize. Yine aynı şekilde incelersek bakın. Sol üst köşenin pembe olması lazım. Zaten birinci seçenekte gri olmuş. Bu şekil kesinlikle olmayacak. Çünkü buralar değişmez. Şu boş olan kısımlar değişecek. Sonra parçayı koyduğumda bu pembenin alt kısmında ne olacak? Turuncu, sarı, kırmızı. Turuncu, sarı, kırmızı, turuncu, sarı, kırmızı doğru gelmiş. Daha sonra kahverengi parçayı koyduğumda sarı, gri, turuncu olmalı. Kahverengi, sarı, gri, turuncu, kahverengi, sarı, gri, turuncu var. Sonra bakın yine sarı, gri'nin altına sarı gelecek. Sarı, pembe, mor. Bakıyoruz şimdi. Üçüncü sıradayız üstten. Üstte zaten gri olması gerekiyor. Bakın üçüncü sırada B, ikinci seçenekte burada sarı var zaten. Bakın kahverenginin yanında gri olması gerekirken burası zaten olmaz. Zaten birinci ile ikinciyi elediğime göre kalan seçenek doğrudur. Elemeseydim de yine aynı şekilde sırayla ilerleyerek karşılaştıracaktım. Karelere gelen renklerin sırasıyla oturması lazım. Beşinci soruda boşluk kısma hangi parçayı koyarsak diyor şekli tamamlamış oluruz. Bakın yine incelersek şurada turuncu üçgenin bir kısmı olacak. Koyu turuncu olarak gösterilen kısım olacak. Burada yine açık turuncu kısım var. Şurada bir çizgi olması lazım, tamamlama çizgisi. Yine burada da aynı şekilde çapraz bir şekilde bir çizgi olmalı. Şimdi bakarsak, incelersek örneğin C seçeneği olabilir mi? Hayır olmaz diyorum. Çünkü burası açık turuncuydu. Burada koyu turuncu bakın. Şu gösterdiğim kısım. C zaten olmadı. D seçeneği olabilir mi? Olmadı. Çünkü şurası bakın koyu turuncu. Devamı da koyu turuncu olmalı şuradaki üçgen. Burada ama açık rengi vermiş. A ve B'ye bakalım. A ve B'nin bakın birbirinden farkı ne? Önce ona bir bakalım. A ve B'ye baktığımda koyu turuncu, evet evet. Şu üst tarafta koyu turuncu, burada ise açık turuncu. Şimdi hemen görsele bakalım. Şu şekilde çapraz ilerlediğimde üst tarafın açık mı koyu mu olması lazım? Açık renk olması lazım. O zaman B seçeneğidir cevap diyoruz. Bilsem mülakat hazırlık sorularımızı cevaplamaya devam edelim. Altıncı soru, deneme sınavımızdaki 6. soruda böyle bir soru var. Şimdi buradaki görsele, birim küplerle oluşturulmuş görsele Şu açıdan baktığımda, karşısına geçip baktığımda nasıl bir görüntü görürüm, bana onu soruyor. Burada da önemli olan, dikkat etmemiz gereken şey şu. Karşıdan baktığımızda bakın seçeneklerde verildiği gibi birim küpler düz bir şekilde görülecektir. Aslında baktığımda işte şurada bir boşluk var. Bakın birinci sıra buraya ikinci sırayı koymamış. Yükselerek ilerliyor merdiven şeklinde ama karşıdan bakınca o ayrıntıyı göremeyebiliriz. Şimdi burada mesela boşluk kısımlar var seçeneklere bakarsak. C'de hiç boşluk kısım yok. Acaba burada bir boşluk kısım var mı? Önce onu bir inceleyelim. Yani görselde neresi boş olmalı? Baktığımda şurada bakın gösterdiğim kısımda bir boşluk var. Bunu nereden anlıyorum? Çünkü buradaki birim küpün yan tarafı işte şu şekilde biraz daha koyu renk, diğer şekilde aynı şekilde devam etmiş. Bakın üst tarafta aynı şeyi göremiyoruz ya da altta aynı şeyi göremiyoruz. Burası boş olduğu için böyle bir görüntü vermiş. O zaman şurası boş olacak. Peki bu nereye denk gelir? Karşıdan baktığımda 1, ikinci sıradan 1, yukarı doğru yükselirken 1, 2, 3. boşluk olmalı. Yani A'ya bakarsak 1, ikinci sıradan 1, 2, 3. boşluğun boş görünmesi lazım. Nerede var o zaman cevap? A'da var. Aynı şekilde B'de de olsaydı, yani bu boşluk üstte olsaydı yine aynı şekilde üst taraftan bakarak en üstte kaç küp var? 2 var. Daha sonra kaç var? 1, boşluk 1 şeklinde ilerleyerekten şeklimizi tamamlamaya çalışacaktık. Nasıl göründüğünü bulacaktık daha doğrusu. Evet sevgili çocuklar, 7. soruya bakarsak aşağıdaki yapıyı oluşturmak için kaç adet küp kullanılmıştır? Yine burada da bakın böyle bir yapı var, birim küplerle oluşturulmuş ama bizim sadece gördüklerimiz değil. Bu şekilde yapının devam etmesi için mesela en üstte burada bir birim küp varsa bunun altı dolu demektir. Burada bir birim küp varsa altı dolu zaten görünüyor. Şu görünmeyen kısımları da şu kısımları da boş sayacağız. Ve üst üste gelenleri ayrı ayrı saymamız gerekir. Mesela 1 sayalım birlikte. 1, 2. Burada bir tane var 3. Bunun altında da var 4, 5, 6. Altındakini de saydım. Şimdi burada 7 var. Bu üçüncü sıra. Altında bir tane var 8. Bir altta daha var 9. Bu tarafa gelelim. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Alttakini de sayarsam 17, 18, 19, 20 ve 21. Bu görselde 21 adet küp kullanılmıştır diyoruz. Bu soruda da dikkat etmemiz gereken verilen birim küplerin altlarındakilerini saymayı unutmamak.
Verilen görselde ki boşluk hangi parçayla tamamlanabilir? Bize bunu sormuş. Yine ipuçlarından yararlanarak ilerlemeliyiz. Kendimize bir başlangıç noktası seçip oradan ilerleyebiliriz. Seçeneklere bakıp seçeneklerin birbirinden farkı nedir acaba onu bulabiliriz. Mesela baktığımızda seçeneklere şu kısımlara bakıyorum. Dikkatimi çeken o oldu. Çünkü burada bir üçgen boşluk var. İçe doğru bir boşluk var. Burada ise dışa doğru gelmiş o kısımlar. Bakın dışa doğru. Şimdi verilen şeklin parçanın denk geleceği kısma bakarsam burada bakın dışa doğru bir boşluk var. O zaman parçada da dışa doğru olmalı. Yani birinci seçenekteki cevap olmaz. 1, 2 ya da 3. seçenektekiler olur diyoruz. Bakalım diğer ipuçlarını inceleyelim. Bu şekilde ilerliyor. Evet, diğer kısımlar aynı. Peki bunların birbirinden diğer farkı ne? Onu bulmaya çalışıyorum şu an, bakıyorum. Bakın bu şekilde ilerlemiş. Evet, takip ediyorum sırasıyla. Aynı anda diğer şekle de bakıyorum tabii incelerken. Bakın şu kısımlar. Burada içeriye doğru sanki kare oluşturacak gibi boşluk var. Burada o boşluk yok. Peki bize verilen görselde bu boşluğa mı ihtiyacım var acaba parçanın oturması için, yoksa boşluğa ihtiyacım yok mu? Ona bakalım. Şimdi bakın nereye denk gelecek? Koyduğumda, üzerine koyduğumda buraya denk gelecek. Evet, burada içe doğru bir parça tamamlanmışsa üzerine koyacağım puzzle parçası dersem burasının boş olması gerekir. O zaman cevap ikinci seçenekteki görsel olur. Gelelim 9. sorumuza. Soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Verilen kelimeler kaba, baca, cam mekan şeklinde ilerliyor. Dikkat etmem gereken acaba bu kelimelerin birbiriyle bir ilişkisi var mı? Anlam ilişkisi olabilir. Ya da birbirini nasıl tamamlamış? Son harfiyle mi başlamış? Son hecesiyle mi başlamış? Harfleri mi aynı? Harf sayıları mı aynı? Birçok seçenek olabilir. Buradaki örnekte ise dikkat edersek verilen kelimenin son hecesiyle başlayan yeni bir kelime oluşturulmuş. Kaba, ba, ca, ca, mekan. O zaman kan hecesiyle başlayan bir kelime olmalı. Kaza, anlamlı, kanmaz. Şimdi bakın kan hecesiyle başlayacağı için kanmaz olur buradaki cevabımız. Devam edelim. 10. soru. Yine bilsem mülakat sınavlarında ön değerlendirme aşamasında ve mülakat aşamasında bu tarz sözel sorularda sorulabiliyor. Görsel destekli sorularda sorulabiliyor. Önemli olan bütün dikkatimizi vererek soruyu doğru anlayıp doğru cevaplamak, heyecanlanmamak, heyecanımızı kontrol edebilmek önemli. Çünkü öğrenciler sınavlardan çıktıktan sonra genelde konuştuğumuz zaman birçok soruyu doğru yaptıklarını düşünüyorlar. Ancak sonrasında soruları görürlerse, görebilirlerse eğer nerelerde hata yaptıklarını anlayabiliyorlar, acele ettiklerini görebiliyorlar. En önemli kozumuz bu olmalı. Sakin kalabilmek ve soruları doğru anlayabilmek.
Şimdi 10. soruya bakarsak aşağıdaki verilen sözcüklerden hangilerinin arasındaki anlam ilişkisi diğerlerinden farklıdır? Bu soruda bakın anlam ilişkisine dikkat etmemizi istemiş zaten soruda. Bakalım A'da çınar, ağaç, B'de serçe, kuş, elma, meyve, portakal, vitamin. Şimdi bakın çınar bir ağaç türüdür. Serçe bir kuş türüdür. Elma meyvelerden birisidir. Portakal vitamin demiş. Şimdi vitamin türleri var mesela ağaç türü işte çınar dedik, kuş türlerinden birisi serçe dedik. Vitamin türleri evet var. A vitamini, B vitamini ama burada meyve ismi veremeyiz. Portakal evet meyve bir meyvedir, vitamin bulundurur ama anlam ilişkisine baktığımızda farklı olabilecek ilişki burada var diyoruz. Cevabımız D seçeneği olabilir. Yine aynı şekilde bu soruda anlam ilişkisi içeren sorularda, sözcükte anlam sorularında eş anlam, zıt anlam şeklinde sorular da gelebilir. Buna da dikkat etmeliyiz. 11. soruda yine daha önce cevapladığımız soruya benzer bir soru. Verilen birim küplerle oluşturulan yapıya ok yönünden baktığımda hangi görüntüyü görebilirim? Bize bunu sormuş. A, B ve C seçeneklerindeki görselleri görüyoruz. Bakın birbirinden farklarını görüyoruz. Şu kısım boş, bu kısımlar dolu. Şimdi verilen görseli inceleyelim. Bu kez de en alttan başlayarak sırasıyla inceleyerek ilerleyelim. En altta 1, 2, 3, 4 tane yan yana kare görebilmeliyiz. İkinci sıraya bakarsak orta sırada bakın sol taraf boş, sağ taraf boş. Ortada 2 tane kare görmem lazım. Yani B seçeneğindeki gibi olabilir, C'deki gibi olabilir. A olmaz. Burada çünkü 3 kare var. Verilen yapıda 3. basamağa çıkarsak bakın burada bir kare var. Yanda bir kare, burada da bir kare. Yani 3 kare var. Bu taraf peki sol taraf tabii boşluk olabilir mi? Hayır, boşluk yok. 1, 2, 3 kare var. B olur mu o zaman cevap? Olmaz. Çünkü burası iki tarafında boş bırakmış. Hayır, burada birim küpler var. O kısımların dolu görünmesi lazım. En üst basamağa geldiğimizde de burada sadece bir birim küp var. O zaman bir kare görünmeli burada da cevap C seçeneğidir diyoruz. 12. soruyu incelersek verilen görselin doğruya göre simetriği seçeneklerden hangisidir? Bakın verilen doğru burada. Koyu siyahla çizilmiş. Görselin doğruya göre simetriği. Simetriğini almak neydi? Aynı şekilde görselin şu doğruya göre tam katlanır gibi düşünerekten, yani bir kağıdı o tam ortadan katlarsam nasıl olur? İki ucu birbirine tam eş olarak gelir. Yani buraya koyacağım görsel de Şunu üstüne katladığımda birbirine denk, birbirine aynı olmalı. Ya da şimdi baktığımda simetrini alırken şu simetri çizgisine yakın olan şekiller hangileri olmalı? İşte buradaki şekil. Şurada bir boşluk olmalı ortada. Burada da bir daire olmalı. Seçeneklere bakarsak, bakın ortada boşluklar B seçeneğinde var mı? Yok. Olmadı. A olabilir mi? Evet. C olabilir mi? Bakıyoruz. Olabilir. D olabilir mi? Evet. Peki D seçeneği ortada boşluk olduğu için olabilir ama burada bir ok var. Hayır, ok olmaz. Peki bu verilen görselin simetriğini aldığımda aynı şekilde mi görülecektir? Yani aynı şu A'daki gibi mi görülür acaba, C'deki gibi mi görülür? Katladığımda tam üste denk geleceğini düşünürsem, değil mi? C'deki gibi görünmesi lazım. Birebir görünmez. Şimdi bakıyoruz. O zaman sadece ne kaldı elimde olabilecek cevaplardan? C kaldı. Yine diğerlerini de inceleyelim. Ok var bakın. Ok simetriğini aldığımda evet doğruya şu şekilde uzak kısımda görünecek ve tam tersi yönde görülecek. Yine aynı şekilde buradaki kıvrım nokta bu şekilde ters yöne bakarak şekilde görünmesi gerekir. 13. sorumuza bakalım. Birbirine eş küplerle oluşturulan görsele üstten baktığımızda nasıl görünür? Şimdi bakarsak üstten baktığımızda bakın daha önceki sorularda karşı yönden bakıyorduk. Üstten baktığımızda da yine aynı şekilde birim küpler nasıl yerleştirilmişse o şekilde görülmeli. Şimdi bakın farklara bakalım. Seçeneklerdeki farklara bakalım. A, B, işte B'deki tamamen farklı bir şekilde, C'ye bakıyoruz, D'ye bakıyoruz, bu şekilde görülmüş. Şimdi bakın yukarıdan baktığımda bu birim kareyi görmem gerekir. Yanda bir tane daha, yanda bir tane daha. 3 tane yan yana olmalı. Bu şekilde ilerlerken de 1, 2, 3 tane yan yana görmeliyim. Şu şekilde ilerlediğim kısımda sadece bir tane görürüm. Değil mi? Şimdi o zaman B'deki kısım olur mu? Olmaz. Bakın A'dakine bakalım. A olabilir. 1, 2, 3 tane birim kare olduğunu varsayarsak burada. Yine 1, 2, 3 tane olduğunu varsayarsak. Şu çizgiler buradaki birim kare, birim küpün daha alt seviyede olduğunu göstermek için çizilmiş bize. Çünkü bunlar 1, 2, 3 tanesi yan yana değil. Bakın ikisi yan yana, araya çizgi koymamış o yüzden. Sonrasında ortada kısımda yine alt seviyede kalan bir birim küp daha var. Bu kısımlarla boş bakın. O zaman cevap yine A seçeneği oldu. Devam edelim 14. soru. Burada da yine renklerle oluşturulmuş kare görselleri var. Verilen boşluk hangi parçayla uygun şekilde tamamlanır demiş bize. Eğer incelersek hepsini tek tek zihnimde yerleştirmeyi denersem bakın şu sıranın pembe olması gerektiğini görüyorum. O zaman burada 3 tane yan yana dizilmiş pembe kareler olmalı. Daha sonra üst kısmında mavi olduğunu görüyoruz. Bakın 1, 2, evet buralara mavi gelmeli. Yani A seçeneğindeki cevap doğru olur. Üst kısımda da yine mavi renk var.
15. soruda açınımı verilen küp hangisi olabilir demiş bize. Şimdi yine burada da bakın kareleri birleştirerek küp oluşturmaya çalışmalıyız. Küpün nasıl yapıldığını bu tarz sorularda küpün açılıp tekrar kareleri katlanarak, kareler birleştirilerek nasıl oluşturulması gerektiğini bilmeliyiz. Burada renkler verilmiş çünkü bu küp oluşturulduğunda yan yana gelebilecek renkler hangileri, hangi renkler yan yana gelemez? Bunlara dikkat etmeliyiz bu tarz sorularda. Şimdi baktığımız zaman ilk seçenekte bakın şu şekilde bir gri renk var. Mor var, kırmızı var. Peki verilen görselde bize gri bir renk var mı? Yok. O zaman bu olamaz. İkinci seçenekte bakın mavi renk var. Mavi renk kare var mı bu küpte? Hayır. Üçüncü seçeneğe bakalım. Burada kırmızı, turuncu, sarı var. Evet, kırmızı, turuncu, sarı bu şekilde görülebilir. Diğer seçenekte bakın mavi var yine. Mavi renk yoktu burada bizim. Bu soru o yüzden kolay bir soru oldu. Çünkü sadece renklere dikkat ederek yapılabilen bir soruydu. Ama bazı sorularda yine sadece küpün üzerinde bulunan renkler verilir ama renklerin yerleri değiştirilerek verilebilir. Mesela asla yan yana gelemeyecek renkler vardır. Örneğin burada turuncu ve kahverengi yan yana gelebilir mi bu küp oluşturulduğunda? Hayır, karşılıklı gelebilirler. O yüzden bunlara dikkat etmeliyiz. Diğer soruda soru işareti yerine hangi görsel getirilirse belirli bir kurala göre ilerlemiş olur demiş. Şimdi bu soruda yine bakın verilen görseller aynı. Sadece ne olmuş? Çevrilmiş diyebiliriz görseller. Saat yönünde çevriliyor bakın. Sarı kısım üstteyken birazcık çevirmişiz, yan tarafa gelmiş. Daha sonra alt kısma gelmiş. Tekrardan aynı yönde çevirirsem ne olması lazım? Sol kısma gelmesi lazım. Yani A'daki ve B'deki ve C'deki cevaplar olabilir. Şimdi görselin diğer renklerini incelersek bakın sarının yanında ne var? Kırmızı var. Kırmızı evet. Kırmızı dikdörtgen evet. Ama burada yeşil var, olmadı. Yine verilen görsele göre kırmızının altında iki kare var. Hangi renk kareler? Mavi renk kareler. Evet ama burada yeşil verilmiş. O zaman cevap A seçeneğindeki olur diyoruz. Bilsem sınavlarında sorulabilecek tarzda soruları bu videoda sizler için cevapladık. Daha önce Bilsem deneme sınavı olarak bu videodaki soruları paylaşmıştık ancak çözümlerini anlatarak, detaylı anlatarak paylaştığımız bir video değildi. O videoda sizlerden çözüm beklemiştik. Bu videoda ise, bu paylaştığımız videoda ise verilen soruları detaylı bir şekilde anlatarak nasıl çözmemiz, nasıl yaklaşmamız gerektiğini açıklayarak ilerledik. Bilsem sınavına hazırlanan, Bilsem mülakatına hazırlanan öğrenciler için umarım faydalı bir video olur.